Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, tepsi keki yapacağım. Anne keki de diyorlar, tepsi keki de diyorlar. Bizim çocuklar burada e, çalışanlarımız çok seviyorlar tepsi kekini. Tabii ki öbür keklerden de yapıyorum ama bugün tepsi keki yapacağım. E, bunun için e, malzemelerimi sayayım. Burada üç adet yumurtam var. Şöyle dikdört, şöyle bir tepside, bu tepsini de yapacağım. Şöyle. Evet, şöyle koyayım. Onun için üç adet yumurtam var. bir su bardağı sıvı yağım var. bir su bardağı dolusu toz şekerim var. bir su bardağı dolusu yoğurdum var. Burada da bir iki bardak unum var. Yani bakalım ne kadar gidecek, ona göre bak söyleyeceğim size. Burada bir adet kabartma tozum var. Bir adet vanilyam var. Burada da bir limonun rendesi var. Şimdi ben yumurtalarımla şekerimi bir güzel çırpacağım. Şöyle alayım şöyle. Şimdi buralarda keseceğim. Çünkü biliyorsunuz robot şeyler, mikserlerin sesi çok çıkıyor. Şöyle bir karıştırayım hafiften. Evet. Şimdi evet, bakın beyazlayana kadar çırptım. Şimdi ben buna sıvı yağımı, yoğurdumu, limon kabuğumu, rendemi koydum. Tekrardan gene çırpacağım bunu. Evet, şimdi elenmiş unumu üzerine koyacağım. Şimdi artık mikser kullanmak istemiyorum. Burada da bir adet kabartma tozum, bir adet vanilyam var. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım. Evet, bakın kıvamı gayet güzel. Şimdi şöyle tepsimi yağladım. Çok az bir şekilde. Altına hafiften böyle un serpeceğim. Şimdi kekimi şu şekilde havadan boşaltıp Şöyle, şöyle bir alalım. Şimdi şöyle tepsimi sallıyorum. Her yerine eşit bir şekilde girsin diye. Şöyle. Şöyle bir iki kere çevirip tabanına vuralım. Şimdi ben bunu yüz altmış derece fırında pişmeye götüreceğim. Bir on beş yirmi dakikada pişer muhtemelen. Herkesin fırını bir olmuyor ama benim fırınım öyle pişiriyor. Evet, kekimiz pişti. Şöyle bakın. Yani bu ışıktan dolayı şuraları sanki böyle çiğ kalmış gibi duruyor ama yok. Kesinlikle kürdanla testimi de yaptım. Gayet güzel. Bakın bıçakla da testimi yapıyorum. Bıçağın ağzı tertemiz. Evet, anne keki dedik. Tepsi kekine. Biraz sıcak ama dikkatli kesiyorum. Şöyle. Yumuşacık olmuş. Şimdi şöyle şuradan bir yerden alalım. Daha çok sıcak. O yüzden dikkatli alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Süper olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet. Tepsim böyle aldım. Şimdi şu şekilde. Evet. Kekimiz de böyle. Evet. Benim çocuklarıma afiyet olsun. Yapacak olanlara da fikir olsun. Ee, kanalımı izlerseniz videonun sonuna kadar izleyip beğeni ya da yorum yaparsanız beni çok memnun edersiniz. Mutlu olurum. Ee, abone olursanız e, saygıyla karşılarım her şeyi. Tabii ki sevdiğiniz olur, sevmediğiniz olur. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim herkese. Arkadaşlar böyle şey diyorlar bana böyle yorumlarda, elini alıp diyorlar göstermiyorsun. Bakın pam kekim böyle. Şöyle. Bak böleyim arası falan yumuşacık. Böyle pamuk gibi olmuş. Limonlu limonlu.
Afiyet olsun yiyeceklere şimdiden. Evet, yemeklerimiz hazır. Bugünün e, menüsünde tel şehriye sütlü çorba var. E, karnıyarık, bulgur pilavı, cacık, bir de anne keki. Yiyeceklere afiyet olsun, yapacaklara da fikir olsun.